Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, dereceli yeniden oynuyoruz. Bugün elit olmaya çalışacağım. Zor birazcık ama yeniden basit. Ve macera modundayız. Hadi bismillah. Taktikler hazır. Mağazaya bakalım. <laughs> Oo, Buga. Ben daha yeni görüyorum hepsini be. Çok iyi Buga. Alabilsem ya. Buga bir kere F N C S'i kazanmıştı. O önde Eminem var. Spiderman gidiyor. Bu arkadaş, bu eleman daha doğrusu. Bot herhalde. Bismillah. Şimdi arkadaşlar diğer kişiye çok benzeyecek videoya. Bayağı benzeyecek daha doğrusu. Ama hiç sıkıntı yok benim için. Benim için görün yani abone çok önemli. Yani bir de ne desem, çok fazla adam geldi. Ben buradan çıkmayayım. Uf, müthiş. Ben çıkarsam ama buradan çıkmayayım ben. Al bunu. Kır altını. Çok iyi maşallah. Maşallah. Alacağım bunu. Bunu da alacağım. Tamam. İyi. Bunu açarız. Canımızı bir şey yapalım. yüzde elliye şey yapalım.
Denedik, olmadı. Burada çok fazla adam var ya arada bir. Alan buraya verirse şu kısma. Şu kısma. Bak burada herhalde adam var şu an. Bak. Şu eğimi görüyor musunuz? Hay maşallah. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lütfen? Oha! Hayır! Hayır. Lütfen, lütfen, lütfen. Medkit yok mu medkit? Abi medkit yok mu? Medkit. Merhaba medkit. Ulan kullanacağız. Yapacak bir şey yok ki. <laughs> Şu yazı çok iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Abi bunu yapıyoruz. Ne oluyor? Daha doğrusu korktum birazcık. Bir tık. Snoop Dogg. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Hayır. Yes! Ağlama oyna. Ağlama oyna. Oh, oh. Korktum. Kırptım biraz. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Yani olmasın. Bir zahmet olmasın. Ya her yerde adam mı olur be? Koruma altına aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık bir tık bağırdım. Bir tık. Bye bye. Aşkı kuşko.
Şunu yaptık, şunu yaptık. Snoop Dogg, Snoop Dogg, Snoop Dogg, Snoop Dogg. Ha, adama bak. Tam beleşlikte duruyor ya bir tek. Bir tek beleşlikte bekleyin siz anca. Anca beleşlikte bekleyin. Adamlara bak. Ne her yerde adam var. Bu ne be? Snoop Dogg, Snoop Dogg. Ses var, ses var. Ben ciddi oynayışımı yapacağım artık. Beni gördü. Yat! Yat lan aşağı! Bugün gaza geldim arkadaşlar. Bir şekilde üste çıkmam gerekiyor. Şuradan çıkayım ama zıplamam gerekiyor. Çok iyi bir refleks lazım. Allah ne verdiyse o zaman. Şu öndeki eve gideceğiz. Hayır. Al bunu. Kapat burayı. Kapat burayı. Burayı kapatır mısın? Neyse. Şimdiki buraya basarsak kötü olacak. Oradan bir adam gelirse kötü olur. Çok küçük ya. Map çok küçük. No sıkıntı, no problem. Şimdiki kır gitsin baba pro be. Ne olacak? Gelirse gelsin. Biz varız.
Sakin. Hiç kimse görmedi diye düşünüyorum. Na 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 na. Pompalı yok. Aslanlar gibi savaşacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yapma. Bu adamı kazanırsam var ya, havalara uçarım. Oo, kral tacı. Geldikçe geliyor adam. Maşallah subhanallah. Ona bakarsak adamda can yoktu. Yani taktiksel olarak Bismillahirrahmanirrahim. Ben çıkmayayım. Lütfen. Yapma. No sıkıntı, no problem. Bekliyoruz. Nasıl bir... Bu nasıl bir şey lan? Vallahi gaza geldim.
Biraz yandık. Hayır be. Medkit'i bırakmakla çok kötü bir şey yaptım. Keşke küçük kalkanı bıraksaydım. No sıkıntı, no problem. Şimdik. Şu an çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Gideceğim, savaşacağım ya da öleceğim. Hayır. Şimdi ya gideceğim, savaşacağım, öleceğim ya da gideceğim, kazanacağım. Gitmeyi tercih ettim. Yapacak bir şey yok. Düşmeseydim iyi olurdu be. Hadi be. Ya abi bu ne be? <laughs> Hayır, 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 hayır. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyleydi. İyi günler. Bir saat sonra yine bir video atacağım. Haberiniz olsun. İyi günler.